Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar. Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu. Yılmaz, ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi. yirmi dört yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi. Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'in kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz, şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemem için tehdit ediyorlar. İşlerime taş koyuyorlar. Elçin Sangu'nun sevgilisiyle iş yapan ve bunu Sangu'nun ününe güvendiği için yaptığını söyleyen Yılmaz, kendisine Sangu ve Özdiken tarafından açılan davanın savcılık dilekçesini de paylaştı. Yılmaz ayrıca Elçin Sangu'nun Instagram üzerinde yolladığı mesajları da paylaştı.